Ne olacağız biz böyle? Her şey alt üst oldu.
Hayatta böyle bir şey işte. İnsan üstüne birden devriliyor. Sonra tekrar ayağa kalkmaya çalışıyorsun.
Ben ayağa kalkabilecek miyim?
Sana annemle alakalı hatırladığım birkaç anından birini anlatayım. Çok az hatırlıyorum ama benim için çok özel. Bir gün düşmüştüm, çok kötü düşmüştüm. Kaşımı açmıştım. Canım yanmıştı çok. Ağlıyordum. Sonra annem dikildi karşıma. Ağla. Ağla ama dedi, ağlayacaksan ayağa kalk ağla. Ama ben düştüm dedim. Bana çocuklar neden düşer dedi biliyor musun? Tekrar ayağa kalkabilmek için. Eminim siz de tekrar ayağa kalkacaksınız. Tekrar bir bütün olacaksınız. Eminim.
Sen ayağa kalkabildin mi peki?
Kalktım. Kalktım kalktım. Kalktım da annem bana söylediğinin aksine bir iki ay sonra sonsuza gitti. Sonra ne oldu biliyor musun? Karşıma bir kız çıktı. Annem gibi. Kendinden emin, güçlü. Elimi tuttu. Ben hayattan vazgeçmişken bana hayata tutunma sebebi verdi. O kız benim için bir kıvılcımdı.
O kızla bu kız arasında dağlar kadar fark var.
Çok zor bir sınav veriyorsun. Ama sen üstesinden geleceksin. Ben sana güveniyorum. Ya kendime güvenmediğim kadar sana güveniyorum ben. Eminim.
Ben kendimi çok savunmasız hissediyorum. Bana da birileri annen iyileşecek, ayağa kalkacak, tekrar bu eve gelecek desin istiyorum. Her şey eskisi gibi olacak.
Ben sana derim istiyorsan.
I-ı. Söyleme, yalan söylemiş olursun. Gitmemen bir mucize benim için. Sen de benim için mucizesin. Gördüğün gibi zannettiğin kadar güçlü değilim. Birilerinin beni de ayağa kaldırması gerekiyor.
Ne olacak bilmiyorum. Ama ben senin hep yanında olacağım.
Uyumak istemiyorum biliyor musun? Uyuduğum zaman annemi rüyamda görmekten korkuyorum. Annemi rüyamda görmeye alışmaktan çok korkuyorum.
Uyu Nazlım. Bizim başka yapabileceğimiz bir şey yok. Olanlara sadece uyum sağlayabiliriz. Değiştiremeyiz. Maalesef ki böyle. O yüzden Nazlım uyu.
Başka gözlerle insanlara dokunsam ben görünmez miyim?
Uyu.
Aynı dillerde konuşsam yetmez.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.